seni son kez uyarıyorum. Ya kimin yaptırdığını öteceksin... ...ya da başına geleceklere katlanacaksın. Tamam. Söyleyeceğim ama benden duymadınız. Seni dinliyorum. Remzi Baba ihbar et dedi bana. Remzi kim lan? Deli Remzi var ya. Senin kızın babası. Sen komutanı biraz idare et. Ben durumu anlayayım, seni haberdar ederim. Tamam, sen nasıl istersen abi. İyi günler. Sağ ol kardeşim. Murat Yusuf odasında mı? Yok Mehmet Bey. Nerede? Çiftliğe gittiler bu saatte. Hem de hafta içi ha? Misafirim var. Hava Hanım'la beraber at binecekler. Ha. Tamam aslanım, sağ ol. Mehmet. Ben gidiyorum oğlum. Gel baba, gel. Sana anlatacaklarım var. Ne oldu ki? Biz başkanlık işiyle uğraşırken Yusuf Bey'imiz de boş durmuyormuş. Yine ne yaptık? Orasını ben de bilmiyorum ama anlayacağız baba. Gel otur. Anlattıklarından hiçbir şey anlamadım. Kızın niyeti ne? Niye böyle bir şey yapmış ki? Allah orasını ben de bilmiyorum baba. Ama ne yapıp edip öğreneceğim. Canım bize ne? Ne hali varsa görsün. Bize ne olur mu baba? İpin bir ucunda Yusuf var. Kızı resmen kanatlarının altına almış, şimdi de çiftlikte at biniyorlarmış. Bu saatte mi? Ya, bu saatte. Hatun, Yusuf için işin önüne geçtiyse, bu işin dibini kazmak lazım. Bakar, seniler lazım olur. İyi de, nasıl öğreneceksin ki? Sen orasını oğluna bırak baba. Pınar! Cemile! Neredesiniz kız? Abla yukarıdayız camları siliyoruz. İyi işinize bakın ben mutfaktayım. Yok anam. Bu böyle olmayacak. Sultan abla. Ablaların sultanı. Kolay gelsin. Oo, Mehmet Bey'im en son kısa dondan geliyordun bu mutfağa. Hayırdır? O kadar oldu mu ya? Ay Sultan abla, ben sana demeyi unuttum. Hamiyet Hanım giderken helva kavursun dediydi senin için. Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı? Yok, bir şey yemeyeceğim de bir şey soracağım. Şu senin yeğen yani yok mu? Ben de yeğen çok. Hangisini soruyorsun? Havva'yı diyorum ya. He, ne olmuş Havva'ya? Evine geri dönmüş, öyle duydum. Öyle icap etti. İş arıyor muydu Yani bir arkadaşım sekreter olacak da... ...liseden mezundu değil mi? Lise mezunu. Güzel. İş tecrübesi var mı? Avanos'ta bir çanakçı yok mu? Orada çalıştıydı. ince işe tutar eli. İyi. Ya öyle bakma ablam. Birine bir iyiliğim dokunsun istedim de. Hadi kolay gelsin. Bu ilaç deseler samanlığa saklarsın. Kime ne iyiliği dokunacağız bunun. Abla kız. Sakın bu Mehmet Bey. Senin havaya yanık olmasın. Saçmalama kız, işine bak sen. Saçmalama. Ben biraz ileride inebilir miyim? Peki. Tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kal. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendim. Demin niye açmadın telefonu? Annemin yanındaydım. Şimdi açtım işte. İyi peki. Nasılsın? Var mı bir yaramazlık? Ne olsun? Her şey bildiğin gibi. Vallahi ben artık neyi bilip bilmediğimi şaşırdım be Havva. Ne demek bu şimdi? Yarın açık görüş var. Gelsene konuşuruz biraz ha? Bilmem ki. Ne demek bilmem ki? Kız gel diyorsan gel işte. Hem sana çok önemli haberlerim var. Ne oldu söylesene Cüneyt. Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Hem duyunca sen de çok şaşıracaksın. Aslında ben de seni görmek istiyorum ne zamandır ama... ...konaktan ayrıldım. Biliyorum haberim var. Nereden duydun? Ben içerideysem gözüm kulağım dışarıda Havva Hanım. Olup bitenler anında kulağıma geliyor. Anladım. O zaman annemin yanından ayrılamadığımı da biliyorsundur Cüneyt. Çok hasta. Bırakıp gelemem bu ara. Ne söyleyeceksen telefonda söyle. Beni ihbar edeni buldum Havva. Nasıl yani? Ama sana dedim. Bulacağımı an diştim dedim. Bak, sonunda buldum işte. Kimmiş peki? Yok öyle. Görüşe geldiğinde gözünün içine baka baka söyleyeceğim Havva. Bakalım duyduğunda sen ne tepki vereceksin? Tamam. Açık görüş ne zamandı? Bir yolunu bulup gelmeye çalışayım. Kolay gelsin Bünyamin Ege. Oo sayın başkanım. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Buyur otur. Sağ olasın. Çarşıya çık dedim, biraz işim vardı. Yeni dükkanına orayım da bir hayırlıyım istedim. Kay kahveni ne içeriz? Bir şeyler söyle. Oğlum. iki tane az şekerli kahve. Çabuk gelsin ama. Ya hazır gelmişken bir şey sormak istiyorum. Buyur. Bizim konakta Sultan abla var tanırsın. Ha bizim rahmetli Turgut'un eşi diye mi? Ha. Onun bir yeğeni var Havva. Yara senin dükkanında çalışmış öyle duydum. Çalışmaz olaydı. Hayırdır abi? Bir durum mu oldu? Ya bizim oğlan avucunun içine almış. Yakasından düşsün diye az uğraşmadık. Kız para göz. Buldu yağlı kuyruğu. Bırakmak istemiyor. Ben yani yer miyim böyle numaraları? Kolay gelsin. Allah bereket versin. Kolay gelsin Adil. Oo Mehmet Bey. Yoksa seçim için esnafı turlamaya mı başladın? Yok be koçum. Ne zamandır uğramadıydım. Bir geleyim de halatır sorayım istedim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl iş güç? Çok şükür. Biraz önce Bünyamin abiye uğradım. Onun keyfi hiç yerinde değil. Oğlundan sebep. Senin de yakın arkadaşınmış. Gerçi ben o çocuğa biraz kızgınım. Hayrola bir yanlışım oldu? İçeri girmeden önce bir gece bizim konağa bastı. Derdineymiş, anlayamadım. Abi boşuna kızmışsın oğlana. Delikanlı çocuk. Yavuklusu da konakta çalışıyor. E kuyruğuna basmışlar. Yok öyle yok böyle demişler. O da kendine yedirememiş. Kıskançlığından yapmış bir cahillik. Cüneyt iyi çocuktur yoksa. Kimmiş Şevuklusu? Bu sizin kalfa yok mu? Onun yeni hava. Ha, öyle mi? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hayırdır amcaoğlu? Annemin yüzünü getirdim Mehmet. Adil. Bak bu annemin çok değer verdiği bir yüzük. Bunun taşı düşmüş. Bir de bunu temizle. Yarın senden aldırayım kardeşim. Tamam. Ne zaman isterseniz Yusuf Bey. Mehmet. Bir şey yoksa bir şeyler içelim mi? Bana uyar amca Tamam. Görüşürüz Adil. Hadi kolay gelsin Adil. Yarın uğrarım. Ne zaman isterseniz. Ee amca Seni dinliyorum. Aynı evde yaşıyoruz ama birbirimizin yüzünü göremiyoruz hiç. E sen çok meşgul adamsın amca oğlu. İşlerim bitse hobilerim bitmiyor. Bağ bahçe işleri, at binmeler. Mehmet. Tamam yıldızımız barışmadı hiç ama... ...birbirimize laf dokundurmadan konuşamayacağız mı hiç? Bir şey demedim amcaoğlu. Tamam biz farklı insanlarız. Ama aynı kanlarız. Her şeyle beraber mücadele etmek zorundayız. Şu... ...son iş meselesinde... ...düşündüm sen haksızlık yaptın mı diye. Ee? Sonuç? Tabii sen de bir şeyler yapmak istiyorsun. Hayallerim var. Ben buna engel oluyormuş gibi görünüyorum. Ama karşı olduğum sen değilsin. Seçtiğin iş. Bir araştırma yaptırdım Mehmet. Senin istediğin alışveriş merkezi değil ama... ...marketler zinciri kurmak için okeyim var. Anlamadım. Market zinciri mi? Hı hı. Buraların ihtiyacını karşılayacak marketler zinciri kuracağız. Her şeyin başına da sen geçeceksin. İşletmenin başına geçeceksin yani. İstersen kasada durup fiş de keseyim amcaoğlu ha? Arada sırada rafları düzenlerim, depoya yardımcı olurum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun Yusuf? Koskoca üzüm bağlarının şarap fabrikasının başında sen dur. Organik tarımla keyfini sür. Ben de market açıp kapatayım ha? Mehmet... Çok adaletli bir çözüm bulmuşsun Yusuf. Ama sağ ol, ben almayayım. Mehmet. Teşekkür ederim kızım. Afiyet olsun. Hayırdır amca? Kötü bir şey yok inşallah. Senin anlayacağın canımı sıkan bir şey oldu yeğenim. Onun için hemen seninle görüşmek istedim. Hayır olsun. Buyur seni dinliyorum. Mehmet'ten açacağı marketlerin başında durmasını istemişsin öyle mi? Anladım ben canının niye sıkıldığını. Haber hemen yayıldı desene. Ben onun babasıyım Yusuf. Üzüldüğü şeyi tabii gelip bana anlatsın. Doğru söylüyorsun da amca. Bunda üzülecek bir şey yok ki. Biz Mehmet'le orta yolu bulmaya çalışıyoruz sadece. Canım onun da kendi planları, hayalleri var. Ama sen bunlara karşı çıkıp evri vakı yapınca içerlemiş. Biliyorum amca biliyorum. Hayalleri büyük. Gözü yüksekte. Ama dönüp arkasına geldiği yola hiç baktığı yok. O hayallerini gerçekleştirsin diye kaç kere destek olduk. O ne yaptı? Hep yanlış işlerin peşinde oldu. Adımız lekelenmesin diye de hep ben uğraştım. Düşmez kalkmaz bir Allah evladım. Mesela senin gayrimeşru bir çocuğun var. Ama bizim sesimiz çıkmıyor. Neden? Çünkü biz bir aileyiz. Birbirimizin açıklarını unutmalıyız, unutturmalıyız. Ama sen böyle habire açık arayıp gezersen Mehmet de ne yapsa haklı olur. geldiğinden beri bangır bangır. Ne kafa kaldı ne sabır. Neredesin baba sen? Kahveden geldim. Senin haberin yok. Çok kötü bir şey oldu. Haberin var mı? Eh, reşit diyorsan siz gittikten sonra geldi. Kıza göz kulak oldu dedi. Ondan bahsetmiyorum ben. Cüneyt aradı açık görüşe çağırdı. Başlatma Cüneyt'inden. Baba gitmem lazım. Ne münasebet? Kimin ihbar ettiğini öğrendiğini söyledi. Gelmeyeceksin diye çok korktum. Çok özledim kız seni. Kokun burnunda tüttü. İnanmayacaksın ama posta koymalarını bile özledim. Ben de. Ne kadar güzelleşmişsin kız sen. Konaktan ayrılmak yaramış sana. Eve dönmek iyi gelmiş. Cüneyt ben muhabbet etmeye gelmedim. Annem hasta bırakıp geldim biliyorsun. Söyleyecek misin kimin ihbar ettiğini? Kim olacak? Baban. Ne? Baban bizi ayırmak için ne dümenler tezgahlamış. Bir dakika. Sen ciddi misin? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki Cüneyt? İnanmadın değil mi? Tahmin etmiştim şaşıracağını. Kusura bakma ama ben babamdan böyle hainlikler beklerim Havva. Ne de olsa adam taktı bize. Ama sen hiç merak etme. Şahı gelse seni benden alamaz Havva. Ne yapacaksın peki? Hele şuradan bir çıkalım. Bakarız o zaman bir çaresine. En güzelini al gel dedim fotoğrafını çekmiş getirmiş. Neymiş? İçeriye sokmak yasakmış. Ama bir gör havva. Yemin ediyorum taşın o kadar. Sana da böylesi yakışır kız. Sağ ol Cüneyt, teşekkür ederim. Ama benim gitmem lazım artık. Toprağın mahkemesi var biliyorsun söyledim. Kardeşimi yalnız bırakamayacağım. Hava. Bu ay sonu benim de mahkemem var. Hani diyorum gel sen şahitlik etsen. Bütün bunları babam tezgahladı desen... ...işi hızlandırırız. Ha? Ben nasıl yapayım öyle bir şey Cüneyt? O benim babam. O senin babansa ben de senin kocan olacağım kızım. Neyse. Dert etme. Ben nasıl olsa öttürecek bir yol bulurum onu. Ha? İyi tamam. Hallederiz bir şey. Gelir şahitlik yaparım sana. <laughs> i̇şte benim Havva'm. Çok geç kaldım Cüneyt. Gitmem lazım. Hoşça kal. Aslında dün gelecektim. Ama Yusuf misafirim var deyince halden anladım. Sağ olsun Yusuf Bey bu aralar sık sık geliyor. Ee ne de olsa bekar adam Reşit abi. Hem bu seferki yabancı da değilmiş. Ağzının tadını biliyor amca oldu Bak Mehmet Bey oğlum. Yusuf Bey de sen de elimde büyüdünüz sayılır. Yaptığınız çapkınlıklara gençtir, yakışır dedim. Ama bu sefer Yusuf Bey'e çok içerledim. Hava da elimde büyüdü. Kızım sayılır. Ama kıza ders veriyorum bahanesiyle yaklaşması, hele kara kızın tayını hediye etmesi hiç hoş olmadı. Benden söylemesi. Karameli hediye etti ha? Nasıl buldun başkanı? Vallahi hamdullahçım. Adelecele geldiğince bende bir şey oldu sandım. Ama eğer mevzu başkaymış. Ellerine sağlık. Bu da ne ki Mehmet Ancıoğlu? Yarın akşam şehrin her tarafında nereye bakarsan bak kendini göreceksin. Güzel. Ne yapalım? Çıkalım mı? Hem bir yemek yeriz hem de afişleri kutlarız. Başka zaman inşallah başkan. Dünden kalan bir işim var onu halletmem gerek. Peki. Nasıl istersen. İyi günler. İyi günler. Kolay gelsin kızım. Sağ ol baba. Sabahtan beri bulup soramadım. Ne oldu? Ne diyor Cüneyt İti? Senin ihbar ettiğini öğrenmiş. Ee? Ama Allah'tan benim işin içinde olduğumu bilmiyor. Sen bizi ayırmak için yapıyorsun sanıyor. <laughs> Bırak öyle sansın. Mallarla yakalanan o. Ben kızını koruyan baba. Nasılsa içeriden elini uzatıp bizi gırtlaklayacak hali yok. Dava ay sonundaymış. Gel bana şahitlik yap diyor. Babam bizi ayırmak için yaptı. Cüneyt'in hiçbir kabahati yok de diyor. Oh! Başka arzusu var mıymış beyimin? <laughs> o öyle teselli bulsun. Nasılsa beni satacak değilsin ya. Baba. Orası öyle de. Ben şimdi gidip şahitlik yapmazsam... ...o da benim işin içinde olduğumu anlarsa ya o zaman ne yapacağız? E ee, o bana içeri tıkmak için plan yapan sensin. O zaman da bir kılıp bulursun artık. Hele o gün bir gelsin. Ah! <laughs> Dün muhabbetimiz yarım kaldı. Anlat bakalım Adil. Neymiş bu dillere destan aşk? Aşk ne aşk abicim? Kızın babası bir yandan, oğlanın babası bir yandan... ...etmediklerini bırakmadılar da yine de vazgeçmedi Cüneyt. Bak sen, hatta tutuklandığı gece kızla buluşacaklardı. Allah'tan kız buluşmaya geç gitti de... ...yoksa şimdi biri erkekler koğuşunda, öbürü kadınlar koğuşundaydı. Ulan burnumuzun dibinde neler oluyor, hiçbirinden haberimiz yok. Desene kız kılpayı yırtmış. Ee, ihbarcıyı buldunuz mu? Vallahi çok uğraştık bulmak için. İşin içindeki bit yeniğine de yeni uyandık. Meğer babası ihbar ettirmiş. Emin misin Adil? Dedim ya abi çok uğraştı ayırmak için diye. Bak da olası değil. Oğlanın ayağını toptan kesti anlayacağın. Vaktin var değil mi? Çay söylüyorum. Hı hı. Ulan aptalım haberiniz yok. Kız hepinizi ayrı parmağında oynatıyor.